Bu Aliço. Feyyaz abi. Şuraya çektik, sürükledik. Metin, yardım etsene.
Metin yardım etsene. Zor. Çok uzak. En az üç yüz metre. Çok yer var. Çok yer var. Zor. Benim gibi.
Keskin nişancı.
Keskin nişancı. Ama iyi. İyi. Çok iyi.
Bugün benim mekanıma saldırdılar. Kim saldırdı biliyor musunuz? Feyyaz. Neden? Çünkü Münir ötmüş. Münir neden ötmüş? Siz iki geri zekalı onu saklandığı delikten çıkardınız. Feyyaz da onu alıvermiş. Bir dakika, daha bitmedi, bitmedi. Bugün benim ziyaretime kim geldi biliyor musunuz? Yamaç. Ve bana beyefendi diye bir yavşak var abi dedi. Onu tanıyıp tanımadığımı sordu. Bana sordu, bana. Bana.
Hep sizin yüzünüzden biliyor musunuz beyler? Peki bugün beni Feyyaz'ın elinden kim kurtardı? Yamaç. Neden? Çünkü ben öyle istedim de ondan. Yamacın aklında en ufak bir şey kalmasın istedim. Ama bu arada yaralanabilirdim, ölebilirdim. Öyle değil mi? Beyler ya, beni ne hale düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ha? Sizin o kasaba kurnazı aklınızı yerinden alırım. Vallahi alırım.
Yamaç üstüme geldi. Size söyledim. Beni yaklaştırırsanız anlar dedim. Münir'i sen bulacaksın dedi. Yoksa her şeyi senden bilirim. Ne yapabilirdim söyler misiniz bana?
Senin bekle dedim, bekle. Bekle. Seni o topun ağzına ben getirdim, o topun ağzından yine ben alırım. Ama yok, yok. Senin beyefendi illa rüştünü ispat edecek.
Please beyler, please. Saat kaç?
Konuştuklarımızla saatin ne alakası var Saadettin?
Hiçbir alakası yok. Konuyu dağıtayım diye sordum.
Allah'ım ya.
Bir sakin Baykal Beyefendimiz ya. Bir sakin. Her şey yolunda. Şirket benim üzerimde. Münir rahmetli oldu, nur içinde yatsın. Yamacın süresi doldu, tapular bende.
Süresi dolmadı, daha var.
Doldu, doldu. Benim sahte evrak düzenleyen bir tanıdığım var. Öyle bir düzenler ki Baykal Beyefendimiz parmaklarınızı yersiniz o derece yani. Verin kimlik bilgilerinizi, sizi muzaffer yapsın. Baykalım deseniz de kimse size inanmaz o saatten sonra. Giderim tapuya, iki dakikada hallederim ben o işi.
Bakın beyler, Yamaç bana bir daha bu kadar yaklaşmayacak. Anladınız mı?